Merhaba arkadaşlar, ben senin bugün mod tanıtımlarının birinci bölümündeyim arkadaşlar. Bugün maden bulma aletini, yani Quarry modu tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada altı kadar kazıp ne bulduysa şey yapıyorum. Şu an girdiğim için aktif değil. Arkadaşlar rastgele bir yere şu Quarry bloğu koyayım. Bu arada yerini de göstereyim. Yere şu taraf kitaplık oldu ya. Neyse arkadaşlar rastgele bir yere koydum. Böyle bir yer geldi. Bunun üstüne çift koyup bak, sadece diamond kazma, diğer kazmalarla olmuyor arkadaşlar. Örneğin bunda böyle oluyormuş lan ya. Ti hepsini oluyor. Mod değişmiş. Neyse arkadaşlar aktive ediyoruz böyle basıp rastgele. Ondan sonra bu böyle alta kadar kazıyor arkadaşlar. Ve bulduklarını da chest'e koyuyor. Bak mesela buraya kazdı. Biraz altına diamond koyalım. Bu diamondları toplayacak arkadaşlar. Bak. Diamondlar gördüğünüz gibi iki tane geldi. Böyle bir mod arkadaşlar. Linkini linkini atacağım. Bak mesela bu da, bunlar da, ben de şunların hepsine oldu diyelim. Mesela arkadaşlar hepsi yani harika bir şekilde ilerliyor. Yani bildiğin zengin olmak isteyenler bu modu denesin yani. Yani arkadaşlar ben maden böyle bulamam, sıkılırım diğer neredenseniz mod sizin çok işinize yarayabilir yani. Ne bulduysa topluyorlar. Mesela bu hala topluyor. Şunu bir aktif edelim. Evet, gördüğünüz gibi mesela buraya bir tane koyalım. Buraya da koyalım. Buraya bir altın. Buraya da diamond yani. Bu tarz koyduğumuz zaman hemen topluyor arkadaşlar. Hatta bir saniye aktif olmadı. Niye toplamadı? Aktivat. Üstünde olduğumuz için dur biraz bekleyelim arkadaşlar. Oradan sonra videoyu kapatacağım, zaten kısa. Ha arkadaşlar pardon, bu e, yeri dolduğu zaman, yani yeri dolduğu zaman diğer taraflardan kazıyorlar. O yüzden bir tane sizin işinize yarar. Mesela burada kazamadı herhalde, burada yok. Burada var diye adam buraya kazdı mesela. Yani arkadaşlar böyle bir mod çok da güzel bir mod. Size tavsiye ederim arkadaşlar. Linkini açık e, linkini atacağım arkadaşlar. Bye. Bye.